Gençler iyi akşamlar. Toplantı yönetimi dersinin yirmi yedinci kısmını anlatmaya çalışacağız. yirmi altıncı kısımda kaldığımız on üçüncü maddeye devam ediyoruz. Müşteriye hizmet etmek ve onları memnun etmek için şimdi yapılmakta olan her şeyi yarın yeterli olmayabilir. Yani daha yenilikçi, daha kendini geliştirici unsurlar ve e, tatmin edici e, vizyon genişliği yaratmak zorundasın. Bu nedenle müşterinin gereksinimleri, istekleri ve beklentileri öğrenilerek müşteriyle uyum sağlanmaya çalışılmalıdır. Etkin bir biçimde iletişim kurulmalıdır diyoruz. Şimdi yeni bir başlığımız var. Televizyon ve radyolarda söyleşi yapma. Söyleşi ne demektir? Söyleşi, belirlenmiş bir konu veya konular çerçevesinde saptanmış olan bir amaca ulaşmak için dinleyenlerin, izleyenlerin anlayacağı biçimde karşılıklı konuşmadır. Veya belirlenmiş bir mekanda olması, belirlenmiş bir ortamda, belirlenmiş bir süre içinde belirlenmiş bir sonuca erişmeyi amaçlayan bir görüşme e, türüdür diyoruz. Bilgilendirme, tanıtma, bir tartışma başlatma veya tartışmayı sonuçlandırma amaçlı olabilirler. Söyleşiyi yapan soru sorandır. Yani e, söyleşinin merkezinde olan söyleşiyi yapandır. Bu söyleşiyi başlatan, sürdüren, yönlendiren, kesintiye uğrat, uğraması gerekiyorsa uğratan, yeniden devamını sağlayan ve bilinmesi gereken her, her şeyi izleyicilere, e, izleyicilerin ve dinleyicilerin tarafından bilinmesi gerekenlerin e, olabildiğince her şeyin ortaya çıkarılması için çaba sarf eden kişidir. Yani söyleşi yapan. Konuk ise o konuda uzman olan, bilgi sahibi olan kişidir. Söyleşi ve konuşma kıyaslaması. Söyleşi süreci çok iyi ayarlanması gerekir. Yani söyleşinin, söyleşi yapılacak kişinin tespitinden önce söyleşinin süresi, süreci e, önceden tespit edilmesi gerekir. İki, araştırma yapmak. Yani hangi konuda söyleşi yapılacaksa o konuda çeşitli detaylı bilgilere sahip olmak. Söyleşiyi yapacağınız kişi hakkında bilgiler e, toplamak çok önemlidir diyoruz. Bakış açısı geliştirmek. Üç diyoruz, bakış açısı geliştirmek. Sorular dizisinin bir başka bakış açısıdır. Söyleşinizin yalnızca birkaç dakika sürecekse alınan kadar daralt, soru daraltması, yani ne kadar zaman azlığında ne kadar çok bilgi alacağını e, soracağın, kurgulayacağın sorularla e, önemlidir diyoruz. Konuk seçmek ve konuk bulmak. Yani o konuda en uzman, en güvenilir kişiyi bulup e, onunla e, söyleşi yapmak çok önemlidir diyoruz.
Bir de arkadaşlar ne vardır? Bu söyleşi sırasında metin yazmak, yani radyo veya televizyon metni yazmak da buna denir. Mesela ne yapılması, bununla ilgili olarak bağlı kalınması gereken kurallar vardır. Bu nedir? Konuşma kura, konuşma kalıp ve konuşma dilinin kalıp ve kurallarını iyi bilmek gerekir. Yani konuşma dilinin konuşma kalıplarını çok iyi bilmek gerekir. Yani yazı diliyle e, kitap dilinin farklılıklarını iyi bilmek gerekir. İki diyoruz, yazma ve konuşma farkını çok iyi analiz etmek lazım. Yani yazıdaki belli kelimeleri konuşurken daha farklı kullanıldığını iyi anlamak lazım. Üç diyoruz, diksiyon. Diksiyon nedir? Diksiyon sadece telaffuz etme anlamına kullanılan bir kelime değildir. Ayrıca seçilen kelimeler ve söz dizimini gönderme yapılabilir. Günlük konuşmaya uygun olan diksiyon, kağıda dökülünce okuyucuyu de, e, farklı e, yerlere götürebilir. Konuşmada argo, gelip geçici moda kelimeler ve kişiye yer vardır. Fakat iyi bir radyo ve televizyon konuşmacısı bu deyimleri kullanmaktan kaçınır. Dört, e, dinleyici, dinleyicinin dininiz tektir. Mesela sunum yapan kişi kendisini televizyonlarda veya radyolarda milyonlarca kişi dinleyebilir, izleyebilirler. Ama karşıdaki kişiye anlatması çok önemlidir. Yani karşıdaki kişi milyonlar bulur ama tek kişiye konuşuyormuş gibi konuşur. Mikrofonun ötesine oturmuş şöyle ilgiyle dinleyen e, kitleleri e, düşünür fakat e, o anda konuştuğu kişi nedir? Karşıdaki e, söyleşiyi yapan kişidir. Altı, soruların hazırlanması safhası. Soruların kağıda dökme, e, dökme durumu, çünkü yanıtlar e, eksen dışına veya sor, sorular öyle bir kavrayıcı olacak ki sınırların dışına çıkmayacak biçimde net olarak o konuyu sondajlayacak soruların sorulması çok önemlidir. Yani devamlı soru sormakta, e, yani söyleşi yaptığınız kişiye devamlı soru sormak, yani cevabını almadan soru sormak nedir bu? İyi bir söyleşici olmadığınız anlamını taşır. Söyleyeceğiniz şeyleri, soracağınız e, soruları çok iyi seçmeniz gerekir. Karşıdaki kişinin de cevabını ona göre ayarlamanız, e, tahminlemeniz gerekir diyor. Söyleşi sırasında söyleşi, yap, e, söyleşi yapılan kişi için söyleşi yapan e, kişiyle duruş hizasını da oturma hizasını da çok iyi ayarlamak gerekir diyoruz. Bilgiçlik taslamamak gerekir. Bu da kaçıncı maddeydi arkadaşlar?
Sekizinci maddede bilgiçlik, yani ukalalık yapmamak gerekir. Bütün bu ama bilgili olduğunu göstermekten kaçınmak mecburiyetidir. Dinleyici sizin bu konuda bilgili olduğunuz baştan zaten kabule hazırdır. Siz onu devamlı ben en iyisini bilirim gibisinden ukalalık yaptığınız zaman dinleyici söyleşi yapan değil, konuyu dinlemek ister. Yani e, söyleşide söyleşi yapan kişi ön plana çıkmaması gerekir. Çünkü söyleşi e, sen söyleşi yap, yapmak istediğin kişinin konuşmaları insanlar tarafından önemsendiği için o kişiyle söyleşi yapıyorsun. Kendini söyleşi yapan kişi, e, soruları soran kişi kendisini her zaman ön plana çıkarmaması gerekir. Yani o konuda ben bilgiliyim gibisinden kendisini satmaması gerekir diyoruz. Sonraki madde, iyi soruyu çok iyi zamanlamasına göre sormak gerekir. Yani zamansız soru iyi soru olmayabilir. Zamanında ve tam cevap alınacak sondajlama sorular çok önemlidir. Söyleşi çeşitleri de nedir arkadaşlar? Bir, belirli bir konuyu çok komplo dediğimiz komplo, komplo söyleşiler vardır. Ne anlama geldiğini söyle, şöyle, şöyle diyelim. İki kişi birisini, birisinin sahip olduğu bilgiyi soruları aracılığıyla dinleyicilere aktarma konusunda. Yani o kişi diyelim futbolda veya e, sağlık konusunda veya ekonomide iyidir. Onu bilirsin. Ona göre e, yani ikinizin de bildiği konuyu dinleyicilere aktarmak için bir söyleşi yap- yap- yaptırılabilir. Tartışmalı söyleşiler ise dinleyicilere aktarılacak bilginin niteliğini konusunda görüş birliği içinde olmayan kişiler arasında geçer. Yani bu da nedir? Farklı görüşleri, farklı düşünceleri bir araya getirip söyleşilerde yapılabilir. Politikacının dinleyiciyle iletişim kurmak istememesi söz konusu olan ancak ille de sizin sorununuza ilişkin olan değil, kendi istediği mesajı iletmek ister. Yani siyasi söyleşilerde de bu türlü sıkıntılı durumlar vardır. Sonraki madde davranış şekliniz. Yani ev sahibi durumunda olan söyleşi yapan kişi siz olduğunuza göre e, ona konuk gibi davranmak durumundasınız. Sinirli ve e, dağınık halde onu, yani söyleşiye davet ettiğiniz kişiye karşı davranışlar çok saygılı bir durumda olması gerekir. Söyleşi notları e, sayfalar kağıttan sakınma en değinli yani bir söyleşi gündeme getirecek noktalarında not tutarlar. Küçük notlar tutarlar. Yani kağıt sesleri veya e, çokça kağıda bakmak nedir? Olumsuz bir söyleşi anlamını taşır.
Konuşma ile konferans arasındaki fark. Konuşmada düz parçalara denilir. Bunun nedeni konuşmaya ara vermeden bağlayıp bitirilir. Yani söyleşi durumunda konuşmalar belli konularda konuşulur ve bitirilir. Konferansta da nedir? Genellikle konu neler içerdiğini sunuş, sunuşla başlar. Yani şimdi arkadaşlar konferansta şu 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 beyefendi şu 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 konularda konuşacaklar. Ama